Evet, fonksiyon çeşitlerinden beşteyiz. beş ne? Sabit fonksiyon. Sabit fonksiyon nedir? Hemen tanımını bir okuyalım. A kümesindeki tüm elemanları B kümesindeki tek bir elemanla eşleşen fonksiyonlara sabit denir. Yani fx eşittir c. Tek bir elemanla eşleşiyormuş. Yani ben fonksiyonun içine bir de yazsam c'ye gidecek, iki de yazsam c'ye gidecek, yüz de yazsam yine c'ye gidiyor, bin de yazsam c'ye gidiyor. Yani ne yazarsam yazayım aynı sabite gidiyor. Sabiti düşünün arkadaşlar, bir çizgi halinde aynı yer. Sadece e, kısa bir formül vermek istersem de sorularda nasıl yaparız diye. Sadece sabit sayı kalacak. X'li terimleri yok et. Çünkü sadece sabitin kalmasını istiyor. Hemen sorumuza bakalım gençler. F fonksiyonu sabit fonksiyondur. Buna göre a artı fx eksi b kaçtır? Şimdi dedik ki kısa formüle göre sadece sabit sayı kalacak. X'li terimleri yok et. O zaman x'li terimlerden yok etmeye başlıyorum. Yok etmek ne demek? Katsayısını sıfıra eşitliyorum. Katsayısını sıfıra eşitliyorum. A eksi dört sıfır. O zaman A dörttür. B artı beş sıfır. O zaman B eksi beştir. E, bu zaten sabit sayı. Sabit sayı kalacak demiştim ben. Sabit sayı kalıyor. Benden ne istiyor? E, A dörttü. Fx nedir diyor. E zaten bu gitti. Bu gitti. Fx ne kaldı? altı. Eksi b eksi eksi beş. O zaman dört artı altı artı beş. Çünkü eksi ile eksi yan yana gelince artı yapıyordu. Buradan da cevabımız on beş gelir. Sabit fonksiyon bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir de notuna bakalım. Fx, mx artı n, kx artı t sabit fonksiyon olması için eğer böyle e, kesirli bir ifade verip sabit fonksiyon olması için diyorsa x'lerin katsayıları yani m bölü k, sabitlerin katsayıları n bölü t'ye eşittir. Hemen buna da bir örnek yazmışım. Ne demek istediğine bakalım. Fonksiyon sabit fonksiyon olması için m kaç olmalıdır? Ne demişim? X'lerin katsayı, bak x'lerin alt alta olması önemli. Ona dikkat edin. Bazen x'i burada verir. Diğer x'i de burada verir. Buraya sabit verir. O yüzden direkt sabitle yukarıdakini oranlamayın. Şimdi bunların o zaman oranlıyorum ikisini. Eşittir. İşaretleriyle almayı da unutmayın gençler, önemli. üç bölü eksi dört, yani katsayılarını birbirine oranlarsam bu bir sabit fonksiyon olur. Buradan da içler dışlar yapalım. Eksi dört ile iki m eksi biri çarparsam eksi sekiz m artı dört. üç ile de üç eksi m'i çarparsam dokuz eksi üç m. E, dokuzu buraya atayım. dörtten dokuz çıktı. Eksi beş. Eksi sekiz m'i de karşıya atayım.
Artı sekiz m'den üç m çıktı. beş m. O zaman m'imiz neymiş? Eksi bir oluyormuş. Son olarak bu sayfada sıfır fonksiyonu da vereyim arkadaşlar. Sabite benziyor. Nasıl benziyor? Sabitte ne dedim? Her yol sabite çıkar. E sıfırda da her yol sıfıra çıkıyor arkadaşlar. Yani kısacası her şey sıfır olacak. X'li terim olmayacak. Hatta onu da yazayım. X'li terim yok. Sabit de yok. Yani her şey sıfıra çıkacak arkadaşlar. Her yol sıfır. O zaman burada gelelim. Fonksiyonu sıfır fonksiyonsa m çarpı n çarpı k kaçtır? E ne demiştim? Her şey sıfır olacağına göre x'li terimleri sıfırlara eşitliyorum. Sabiti de sıfıra eşitliyorum. Çünkü benim elimde sadece sıfır kalacak. M eksi altı sıfırsa m altıdır. iki n artı üç sıfırsa n üçü karşıya alsam eksi üç, ikiye böldüm. Eksi üç bölü ikidir. K eksi iki sıfırsa k ikidir. Üçünü çarpalım diyor. Şuraya çarpayım. altı çarpı eksi üç bölü iki çarpı iki. Şu ikiler gider. altı ile eksi üçü çarparsam eksi on sekiz olur arkadaşlar. Bu da son çeşidimiz arkadaşlar. Doğrusal fonksiyon. Fonksiyon çeşitlerinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi doğrusal fonksiyonun tanımını bakalım. F R'den R'ye fonksiyon kuralı. Fx eşittir ax artı b. Yani şunu unutmayın arkadaşlar. Doğrusal dediği zaman bu formülü yapıştırıyoruz hemen. Fx eşittir ax artı b İse bu fonksiyonu doğrusal fonksiyon denir. Şimdi hemen geldim. Fonksiyonu tanımlı doğrusal bir fonksiyon. Nasıl bir fonksiyon olduğunu vermiş. O zaman diyorum ki gençler f iki yediymiş, f üç on birmiş, f fonksiyonu nedir? E doğrusal diyorsa hemen neyi yapıştırıyordum? Ax artı b'yi. F iki yediymiş yazalım. F de iki, iki yazarsam yani x yerine iki a artı b yediye eşitmiş. F de üç de üç a artı b de on bire eşitmiş. X yerine bir iki koydum, bir üç koydum. Eşitledim. Şimdi buradan ne yapayım gençler? Taraf tarafa toplasam. Yukarıyı eksiyle çarpsam. B'ler gider. üç a'dan a çıktı. iki a çıktı. A kalır. on birden yedi çıktı. dört kalır. O zaman a dört herhangi bir denklemde yerine yazayım. Şurada yazayım. iki çarpı dört artı b yedi ise buradan da o zaman b'miz ne gelir geçer? sekizden karşıya attım. B'miz eksi bir gelir. O zaman bizim fonksiyonumuz fx eşittir. A'yı yerine yazarsam dört x, B'yi yerine yazarsam eksi bir. Fonksiyonumuz dört x eksi birmiş. Fonksiyon nedir dedi. Onu bulduk. Şimdi de f altıyı sormuş. F'de altıyı bulalım.
dört çarpı altı eksi bir, yirmi dört eksi bir, yirmi üç olur. Doğrusal fonksiyon soruları bu şekilde arkadaşlar. Bir tane daha zor tarzda çözelim. Doğrusal fonksiyonun f x artı iki artı f üç artı x eşittir dört x artı on altı olduğuna göre f eksi üç kaçtır? Şimdi doğrusal dediğine göre yine formülümü yapıştırayım. Ax artı b. Bu sefer fonksiyonun içinin x artı iki olmasını istiyor. X artı iki yazarsam a çarpı x artı iki artı b. Düzenleyeyim. A'yı dağıtalım. Ax artı iki a artı b. Sonra fonksiyonun yerine üç artı x, x artı üç fark etmez, aynı şey. A çarpı x artı üç artı b. Dağıtalım. Ax artı üç a artı b. Sonra bunları topla diyor. Bu fonksiyonu eşitle. E bunları toplarsam iki tane ax oldu. E, iki a ile üç a'yı topladım beş a. B ile b'yi topladım iki b. Neye eşitmiş? dört x artı on altıya. E buradan da arkadaşlar eşit fonksiyon çıkıyor. Eşit fonksiyonlar ne demek? X'in katsayılarını x'in katsayısına eşitle, sabit olan kısmı sabite eşitle. E o zaman buradan iki a dört ise a ikidir. beş a artı iki b on altı ise a'nın yerine iki koyarsam on olur. onu da karşıya atayım. on altıdan on çıktı. altı. O zaman b'mizde ne geliyormuş? üç. Demek ki benim fonksiyonum, buraya yazalım artık onu. Ax artı b olan fonksiyonumuz a'mız iki, b'miz de üç. Fonksiyonda neyi bul diyor? Eksi üçü bul diyor. iki çarpı eksi üç artı üçten eksi altı artı üç eksi üç olur. Bu şekilde arkadaşlar fonksiyon çeşitlerini bitirmiş bulunmaktayız. Şöyle bir kısaca ve hızlıca tekrar edeyim. Ne demiştik? Birebir fonksiyonda birebir ders gibi düşünün. Her eleman farklı yere gidecek. Ana kelime, anahtar kelime farklı. Herkes farklı yere gidecek. Birebir ders demiştim. Aynı yere giden olmayacak. Örten fonksiyonda ikinci kümemi örtmek zorunda. Değer kümesini yani. Açıkta eleman kalmayacak. Tamamen örtecek. Eğer açıkta eleman kalıyorsa bu ne oluyordu? Yalnız kalıyordu. İçine atıyordu. Yani bu bir içine fonksiyon oluyordu.
Birim fonksiyon neydi? Bir başlıktan gelsin demiştim. İçi dışı bir fonksiyondur. Yani fonksiyonun içi neyse dışı da o oluyordu arkadaşlar. Ona göre birbirlerine eşitliyordunuz. Sabit fonksiyon neydi? Sadece sabitim kalacak. Geri kalan her şeyi yok et. X ile olan terimleri yok et. Sadece sabit bir sayı kalacak. Her yol sabite çıkar dedik. Sıfır fonksiyonda da aynısının bir başka terimi, her yol nereye çıkıyor? Sıfıra. Her şey sıfır olacak. X'li terim olmayacak, sabit de olmayacak. Her şeyi sıfıra eşitle. Yani bütün katsayılarını sıfıra eşitliyorduk sorularda. Doğrusal fonksiyonda dediğim gibi bunun bir formülü var. Doğrusal fonksiyon diyorsa hemen bu formülü yapıştırıyoruz. Fx eşittir ax artı b formülünü yapıştırıyoruz. Soruları öyle çözüyoruz arkadaşlar. Bu konumuz burada bitmiş bulunmaktadır. Buraya kadar dinleyenler teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.